Merhabalar arkadaşlar. Bugün size yeni güncellemeyi göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar şu kulenin oradaki oyunu göstereceğim. Bayağı güzel yani. Ben beğendim. Bence güzel. Bakın hemen oynayayım hatta. Yani eğlendirici arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu petler bayağı tatlı. Yani nasıl diyeyim? Ben bayağı açtım. Videosu var ama sesi biraz kötü olmuş. Çok sesim çıkmamış. O yüzden şey yapmadım ama sessiz paylaşacağım onu. Arkadaşlar o benim en sevdiğim hayvan süt kutusu. Sonra yani bütün hayvanları seviyorum ama süt kutusu da ayrı bir tatlı. Bütün şeylerden çıktı bana, hayvanlardan. Ama sadece şu muzlu yani uçan çıkmadı. Öbürlerinin hepsi çıktı. Öyle. Sonra size şeyi de göstereyim hemen arkadaşlar. Buraya tam binek yapma yeri geldi. Ve arkadaşlar Crazy Run'ı o kadar güzel bir şeye dönüştürmüşler ki bayıldım. Şimdi arkadaşlar siz buraya giriyorsunuz. Mesela binek hayvanınız yok. Size oyun başlayınca binek hayvan verip hemen sizi üstünüze bindiriyor. Yani biniyorsunuz üstüne. Sonra yarışmayı hayvanınla birlikte kazanıyorsunuz. Yani eskisi gibi böyle hayvanınız arkada kalıp da siz kazanmaya çalışmıyorsunuz. Ve eğer binek hayvanınız varsa, uçuyorsa o da iş görebilir. Çünkü o hayvan da işe yarıyor arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Bakın bazıları uçabilir. Ben şu an oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Yani çok güzel yapmışlar. Düşünceli yapmışlar. Ben çok iyi buldum bu fikri. Ve ama size şunu söylemeliyim. Hiçbir oyunda galiba elmas vermiyorlar. Altın veriyorlar filan. Öyle veriyorlar. Ben de binek hayvan değildi o. Süt kutusu bende binekteydi. Bana pet verdiler. Ve şu an onunla birlikte yarışı tamamladım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tabii yarışı bitirdikten sonra da size geri veriyor hayvanınızı. Çok tatlı. Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar. Bir de şöyle bir güzellik de var. Buradan size bedava kostüm veriyor oyunlar oynadıkça. Benimki vermedi. Anlamadım. Ha, verecek bana da. Ve burada çok tatlı şeyler var. Giysiler. Bu pet şeylerini çok sevdiğim. Ben de sadece şu yok arkadaşlar. Muz kuş. Onların haricinde var. Şu balonu da alacağım.
Böyle arkadaşlar çok tatlı yerler var. Ben çok sevdim, bayıldım. Ve arkadaşlar eskiden sürpriz kutu yapıyordunuz ya. Şimdi 7 tane sürpriz kutu değil, 7 tane pet yumurtası kazanıyorsunuz. Bulduğunuz her pet yumurtasını açabilirsiniz. Tabii ki de elmasla. Ve böyle bir şey buraya da gelmiş. Burada öğretmen var, eğitim var yani. Şöyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Bir kişiye dokundunuz. Bir dakika, bunda yok şu an. Bir kişiye dokundunuz. Bu okumamış bu kişiyi. Eğitimciyi okumamış. O yüzden gözükmüyor. Bir kişiye Aha, ben kime dokunsam çıkmıyor. Bir tane kişi bulayım hemen. Heh. Mesela bir kişiye Tamam. Aa, hiç kimse dinlemez olur mu ya? Evet. Bir kişiye dokundunuz arkadaşlar. Sadık Dost takısının altında artık Sadık Dost savaşları var. Savaşlarında basınca savaş yapabiliyorsunuz. Artık buraya koymuşlar artık sesini kapat, bildiri. Bu bildir mesela. Ama ben bildirmeyeceğim. Sadık Dost takas şeyi de yapabilirim. Biliriz artık. Arkadaşlar önceki güncellemedeki gibi bu kez de tavukların üstüne basacağız. Buradan daha iyi net anlayabilirsiniz burayı okuyup. Daha net anlayabilirsiniz. Burası böyle tatlılaşmış. Balık tutabiliyorsunuz yine. Ve şurayı göstereceğim. Bu arada uçağa da binebiliyorsunuz. Robotun içindekiler aynı. Bir şey değişmedi. Buradan uçak geçiyor. Uçakla da gezebilirsiniz. Uçağı ben görürsem hemen. Uçak. Gelir arkadaşlar. O zaman size gösteririm. Burada böyle hemen göstereyim. Aa, bakın hemen şurada uçak var. O da işte şey. Evet arkadaşlar burası da böyle. Buradan karşı yakaya geçebiliyorsunuz. 2 saat oldu. Evet arkadaşlar böyle oluyor. Başka da yani bir şey eklenmemiş. Oralar değişmiş. Süt yerleri gelmiş. Çok tatlı. Gördüğünüz gibi üstler tekrardan gösteriyorum. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda içerikleri de yazmayı unutmayın vallahi. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Öbür videomda hoşça kalın.